Merhaba arkadaşlar. Kız çeyizi olarak şu anda size tabii ki bu evde kullandığım eski bir mutfak önlüğü. Bunu bu şekilde havluyu alıyorsunuz. Bayağı normal bir havlu tuhafiyeden ya da söylediğim gibi gene Eminönü'nde. Bunu bu şekilde havlunun üstüne koyuyorsunuz ve çiziyorsunuz. Oradan kesiyorsunuz sonra bu şekilde. Sonra bunu kalıp olarak kullandık. Sonra bunun önce biyelerini ayarlıyorsunuz. Bu şekilde burasını da temizlemek için aynı şekilde saten biyeler 3 santim eninde, onları kullanıyorsunuz. Sonra üzerine gene küpür. Önce şurayı hazırladım. Bu kısmı. Tabii biyeyi geçirmeden önce buranınkini hazırladım. Sonra burayı da hazırladım biyeyi geçirmeden önce. Sonra biyelerini geçirdim. Kenarlarını temizledim. Sonra küpürleri buraya da yerleştirdim. Burayı da sonra yaptım çünkü uçlarının kapalı olması gerekiyor. Ben fistoları yerleştirdim. Yaptım. Önce tabii bu kurdeleleri de geçirdim, simli kurdeleleri. Hazırladıktan sonra bunlar böyle gene Eminönü'nden aldım. Kurdelesini kendim geçirdim İçine bu şekilde. Sonra diktim. Burası da yuvarladım, burayı da aynı şekilde. Ve kız çeyizine böyle bir mutfak önlüğü yaptım. Sonra tekrardan aynı şekilde biri sarı, biri de beyaz. Bu da aynı ölçüleri kullanarak buna da gümüş kullandım. Bu altın rengi, bu gümüş rengi kullandım. Fistoları da bu şekilde gene hazırladım. Burası da böyle. Ve diktim. Umarım sizler de çocuklarınıza bu şekilde hazırlarsınız. Videolarımı bu şekilde hazırladım. Sonra ayak havlusu. Kız çeyizleri için bunlar çok gerekli. Tabii ben bir de İhlas'ta oturduğum için İhlas'ta bunlar çok fazla ihtiyaç olarak. Aynı şekilde bunu ayrı bir top olarak aldım. Fistoları pile pile hazırladım. Bu hazır bir ayak havlusu. Bunları içinden önce geçirdim. Aynı rengini buldum kurdelenin. Geçirdim. Sonra fistoları yerleştirdim. Üstüne de bunu bu şekilde hazırladım ve makinalarını çektim.
Bu şekilde ayak havlusu kızların çeyizine, tabii kayınpederlerine, kayınvalidelerine hediye etsinler diye ya da kendi evlerine misafir geldiğinde renk renk böyle yaptım. Bunu da pembe olarak yaptım. Bunlar ayrı satılıyor içinden kurdele geçirmek için. Fistoları topuyla alınca daha uygun oluyor. Yani bunu küpür olarak da kullanabilirsiniz. Fisto olarak da kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Kolay gelsin arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Yapılışı bunun da çok basit. Görüşmek üzere. Hoşça